Merhabalar. Bugün e, Almanya'da geçen hafta e, iki eyalette yapılan, Doğu eyaletlerinde yapılan e, seçimi konuşacağız. Burada aşırı sağcı A F D Partisi, A F D Partisi oylarını yükseltti. E, bunu konuşacağız. E, Ali Dinçer'le konuşacağız. Merhaba Ali.
Merhabalar Mehmet.
Hemen ilk sorumla başlayayım. E, ben çok detaylarını detaylarına girmeyeceğim. A F D Partisi bu iki eyalette beklenmeyen bir şekilde oylarını yükseltti. Thüringen'de birinci, e, Saksonya'da ikinci oldu. Bu sonuçları kısaca özetler misin?
Yani aslında hani beklenmeyen demek lazım, ondan emin, zaten benzer bir tablo e, şeyde ortaya çıkmıştı. Haziran'daki e, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde ve hani Avrupa'nın başka ülkelerinde de benzer eğilimler e, olmuştu. Biraz tabii buradaki şeyde e, Almanya'nın hani özellikle şey dikkat çekti. Bu e, eski komünist e, bölgeler, yani Doğu Almanya'daki işte Thüringen gibi eyaletler. Ee, burada hani bir aslında yine tekrar eden bir şey var. Yani aşırı sağ genelde, yani hani popülist partiler genelde ister sağ olsun ister sol olsun unutulmuş, hani tırnak içinde biraz böyle e, geride kalmış, göz ardı edilen bölgelerde daha hızlı yükseliyor. Hani her ülke genelinde bir trend olabilir ama oralara daha iyi e, hitap edebiliyor nispeten geri kalmış bölgelerde. Aa, bu Almanya'da da eski hani komünist dönemden bakiye kalan o eskiden D D R deniyordu işte, Demokratik e, işte Alman Cumhuriyeti gibi. O bölge biraz öyle yani Soğuk Savaş'ın bitiminde e, iki Almanya birleşti. Hani bu aslında Alman birleşmesi gibi geç belki tarihi ama aslında hani Batı Almanya'nın Doğu Almanya'yı bir şekilde absorbe etmesiydi daha ziyade. E, bu birleşme ekonomik olarak farklı yapılara sahip iki bölgenin entegrasyonu anlamına geliyordu. Yani oradaki insanlar açısından aslında hayatlarını alt üst eden bir şey oldu. İşte insanlar bir anda böyle hani diplomalarının değerinin bile kalmadığı bir düzene geçmiş oldular. Mesela şöyle bir örnek var. İnsanların orada komünist dönemde yaşadıkları evler devlete ait. Hani çok cüzi bir kira ödüyorlar. E, Bunların mülkiyeti bir anda işte Batı Almanya'nın eline geçiyor. Bunlar da işte piyasaya satışa sunuluyor. E, mesela Leipzig gibi şehirlerde özellikle e, binaların yaklaşık böyle yüzde doksanının e, Batı Almanya'daki kişi ve şirketlerin sahipliğinde olduğu söyleniyor. Batı Almanyalı. Yani bu o bölge halkının aslında bu birleşme döneminden bu yana gelen bir geri kalmışlığı, bir e, şey var. Bir unutulmuşluk hissi. İşte Berlin'deki yöneticiler, başkentteki yöneticiler bizi dinlemiyor şeyi. E, bölgenin ülke ekonomisindeki payı çok küçük. İşte büyük şirketlerin hani baktığınız zaman orada hani merkez ofisi orada olan e, orada neredeyse hiç yok. E, sermaye sınıfı anlamında, siyasi anlamda nüfus sahibi olamayan bir bölge. Bugünlerde e, Merkel biraz istisnasıydı. Doğu Almanyalı herhalde birleşmeden sonra tek başbakan oydu ama onun dışında şansölyeler de o bölgeden genelde çıkmıyor. Ee, biraz hani bugünlerdeki ekonomik durumlar, hani tabii bu neticede bu bahsettiğimiz birleşmenin üzerinden otuz yıl, otuz beş yıl geçmiş. Ee, bugün belki böyle bir tepkiye dönüşmesi. Hani bugünlerde tabii ki ülke genelinde de bazı ekonomik bir yavaşlama söz konusu. Almanya'nın, hani Alman mucizesi dediğimiz modelin biraz e, tökezlemeye başladığı bir süreç oldu. Buna özellikle şey tuz biberi oldu. İşte bu Ukrayna Savaşı nedeniyle e, Rusya'ya yapılan gaz şey ambargoları, e, gaz fiyatlarını, e, elektrik fiyatlarını, enerji piyasasını alt üst etmesi.
Hı. Gönderilen yardımlar.
E, Almanya için hani en- enerjide çok dışa bağımlı bir ülke ve bu e, biraz eleştirilen de bir karar. Fukushima olayından sonra ülke nükleer e, reaktörlerini kapattı bir anda hepsini. E, Bunlar hani o, o tür hani enerji piyasasının bir fırlaması, e, işte o bölgenin ekonomisi daha kırılgan olduğu için belki daha çok etkiledi gibi. E, Dolayısıyla hani burada böyle bir sebebi, en temel sebebi aslında bu gibi yani.
Peki, peki yani bu Hı hı. Yani ekonomik sebeplerden kaynaklı bir tepki e, oyu mu diyebiliriz tepki sonucu.
Evet, evet.
E, göçmenlere karşı duyulan bir tepki söz konusu mu? Alt sıralarda da olsa sebep olarak.
Muhakkak etkisi vardır ama aslında hani buna bazı kişiler sosyal medyada dikkat çekti. Hani bu göçmenlerin çok yoğun olarak yaşadığı e, yerler değil oralar. Yani e, zaten hani ekonomik olarak atıl olduğu için e, insanlar genelde iş imkanlarının daha çok olduğu bölgelere gidiyor. İşte e, R- Rhineland bölgesine gidiyorlar, işte Frankfurt, e, Hessen bölgesine gidiyorlar. Belki Münih biraz göç alıyordur. Stuttgart alıyordur. Berlin başkent olması hasebiyle belli bir ekonomisi var orada şey yapıyordur ama Berlin zaten hani bir o komünist bölge içine kurtarılmış bölge gibi bir şeydi. Ee, muhakkak etkisi vardır. Ee, belki hani şöyle bir duygu da olabilir or- oranın halkında. İşte biz iş bulamıyoruz ve bizim refahımız artmıyor. Devlet işte göçmenlere bakmakla meşgul. Hani bu böyle bir söylem de muhakkak oluyor. Ee, vardır evet ama hani daha aslında yapısal bir sorunları olan bir.
Evet. Peki göçmenleri ne bekliyor? Yapılan haberlerde, sokak röportajlarında göçmenlerin çok tedirgin olduğu öne çıkarılıyor. Ee, ne bekliyor göçmenleri bu iki eyalette ve önümüz e, yirmi iki Eylül'de de Brandenburg eyaletinde de yapılacak bir seçim.
Ne bekliyor göçmenleri?
Tabii şöyle mesela e, Thüringen için söylendi galiba bu, hani üç kişiden biri galiba A F D'ye oy vermiş o tür yerlerde. Oy oranı yüzde otuzlarda gez-, gezdi o taraflarda. E, bu hani orada yerel belki belediyeleri ele geçirmeleri ve o belediye politikalarında bazı değişiklikler yapmaları, göçmenlerin e, bürokratik işlemlerini daha yokuşa sürmeleri söz konusu olabilir. Ama göçmenlerin daha genel anlamda ülkede e, hayatını zorlaştıracak bir senaryo şu olabilir. Hani A F D'nin e, federal düzeyde ülke genelinde iktidara gelmesi olabilir. Şu anda söz konusu değil. Çünkü o konuda Almanya'da çok ser-, net, sert bir e, işte Fransızca bir tabir, kordon saniter, sağlık kordonu. Yani diğer partilerin sağıyla soluyla hiçbir şekilde bu A F D ile e, koalisyon kurmayacağı, işte hiçbir şekilde işbirliği yapmayacağı şeklinde. E, Almanya'da, özel, hani başka ülkelerde de var Avrupa'da, e, ama e, bu kordonun Almanya'da daha hani kendi özel geçmişleri, tarihleri sebebiyle diğer ülkelerden daha bir hassasiyetle korunduğunu, korunacağını öngörebiliriz. O anlamda şey yok. Ama tabii ki e, hani bu tür bir yükseliş yani genelde şöyle bir etkisi olur. Yelpazenin tamamını belki e, nispeten sağa kaydırması, işte daha fazla oy kaybetmeyelim oraya kaygısıyla merkezdeki partilerin de politikalarında o baskıyı üzerlerinde hissetmesi, göç konusunda daha biz de sıkıyız artık şeyiz e, imajı verme ihtiyacı hissetmesi söz konusu olabilir. E, o anlamda yine de hani belli bir anlamda göçmenlerin bazı konularda hayatının e, zorlaşması mümkündür. Ama o hani kabus senaryosu A F D'nin iktidara gelmesi şu anda şey değil, çünkü e, e, neticede hani federal seçimlerde özellikle olursa olsun diğer partiler e, bir araya gelerek bir şekilde A F D'yi iktidar dışında tutacaklardır. Bu tür yalnız hani şeyin sonucu e, boykot edilen parti büyüdükçe e, yelpazenin geri kalanında partiler ço- çoğunluğa ulaşabilmesi için daha belki geniş tabanlı ittifaklara, daha böyle birbirine benzemez partileri bir araya getirmeye mecbur olabiliyorlar. E, mesela bu yani şeyde gerçi e, görev süresi bitmiş oldu seçimlerde ama Belçika'da yedi partili bir koalisyon vardı. Hem biraz ekstrem bir örnek. Hani Almanya'da şu an üç partili, belki hani bu, bunun sayısı artabilir. E, bu, bu tür şeylerde e, hani o o koalisyonların belki daha çok partili oldukça iç e, uyumu koruması zorlaşabilir. E, daha böyle tutarlı politikalar yürütmesi zorlaşabilir. Yani bu, bu da dönüş olarak insanların hani sistemden belki duyduğu hayal kırıklığını arttırır, arttırabilir. Hani öyle bir e, kısır döngüye yol açabilir. Bu bir hani olumsuz, hani bir biraz karamsar bir senaryo. E, Bu bir şeydir ama hani şu an kısa vadede yine de hani bir anda insanlar hani bir anda onların iktidara geleceği ve hani çok sert e, tedbirler alacağı bir senaryo şu anda e, ufukta henüz görünmüyor.
Evet, gelecek sene Almanya'da genel seçimler var, federal seçimler. Gerçi açıkladın sen, yani diğer partiler muhtemelen birleşerek A F D'nin iktidara gelmesini ya da herhangi bir koalisyon içinde yer almasını engelleyeceklerdir dedin. Ee, ben de bunu soracaktım. Buna eklemek istediğin bir şey var mı? Yani gelecek sene Almanya genel seçimlerinde benzer bir soru, sonuç çıkar mı? A F D oyunu arttırmaya devam eder mi? Ve e, herhangi bir şekilde iktidara gelme ihtimali var mı?
Yani şöyle e, artmasını mümkün görüyorum, biraz olası görüyorum. Şundan dolayı işte yani yayının başında bahsettiğimiz işte o bazı hal hani şimdi diyebilirsiniz ki hani ya bunlar işte ırkçılar vesaireler ama işte dediğim gibi bazı eyaletlerde üç kişiden biri oy vermiş. Yani üç kişiden biri bir realitedir, demografik bir realitedir ve o insanların hani tepkilerinin ekonomiyle ilgili belki beklentilerinin bir şekilde karşılanması gerekiyor. Ee, bu bunu ne kadar yapabilir sistem içi partiler, işte şu anki işte Scholz'un partisi, e, Sosyal Demokrat Parti ve hani buna ne kadar çözüm olabilirler konusu birazcık soru işareti. Çünkü hani o e, esneklik, çözüm üretme düşüncesi e, Almanya'nın belki e, hani bir, bir orada yaşayan bir arkadaşımdan duymuştum. Bir, bir e, devlet dairesine gittiğinde bir iki sene önce falan duymuştum bunu. E, devlet dairesine hasbelkader memurun bilgisayarını görmüş. Bilgi, memurun bilgisayarındaki e, işletim sistemi Windows X P diye. Hani o men, yani işte yeni durumlara uyum sağlama, e, bildikleri alışkanlıkların konfor alanından çıkıp ya biz şu an yeni bir dünyada yaşıyoruz, yeni çözümler üretmemiz gerekiyor konusuna e, ne kadar yatkın olurlar. O biraz işte Almanya için bir daha önce yaşamadığı türden belki bir test olacak. E, ben biraz daha artacağını düşünüyorum A F D'nin. E, ama tabii ki hani ülkenin batı bölgelerine e, hitap etmesi biraz daha zor olabilir. Oraların hem ekonomik yapısının daha e, şey olması, bel-, belki belli büyük şehirler itibariyle o çok kültürlülüğü e, içselleştirmiş olması gibi sebeplerden dolayı. E, dolayısıyla hani o anlamda gelip iktidara hatta ve hatta A F D şöyle görülüyor biraz. E, bu mesela Avrupa Birliği düzeyinde, Avrupa Parlamentosu düzeyinde e, sağ hareketler arasında ittifak e, girişimleri var. Hani o tür yapılardan bile A F D dışlanabiliyor bazen. Hani biraz daha keskin ve e, uç bulunuyor, bulunabiliyor. Hani bilmiyorum en son ona dahil edilmemiş olabilir. Bu Viktor Orban'ın bir girişimi oldu. Patriots for Europe. O, o, Bir, bir tekrar belki bakmam lazım. Hani o tür şeylerde bile hani bir onlar kenarda dursun denebiliyor.
Hı hı.
E, A F D'nin de belki e, şunu yapıp yapamayacağı, belki daha ülkenin batısına da hitap edebilmek için e, biraz daha işte mesela Fransa'da Le Pen'in yaptığı gibi, yani Le Pen o konuda mesela çok ciddi bir e, esneklik gösterdi. İşte eski söylemlerin e, işe yaramayan, e, böyle insanları ürküten bazı yanlarını budayıp, işte düz Avrupa Birliği karşıtlığını budayıp, işte e, mesela Le Pen'in babası antisemitti falan, hani antisemitizmi bir, bir kenara bırakıp e, daha böyle e, ekmek, bread and butter issues İngilizce'de Amerikan siyasetinde hani o tür şeylere odaklanarak daha böyle mainstream'e yürüdüğü bir e, şey olmuştu. Biraz da orada hani hem belki sistem partilerinin sorun çözme ve halktaki o tepkilere çözüm üretebilme şeyini test edecek. Hem de bir noktada A F D'nin de o esneklik, yani merkeze yürümek için e, biraz bazı söylemlerini yontabileceğini, ince ayar çekip çekemeyeceğine de bağlı olacaktır.
Hı hı.
Bir, bir miktar artacağını düşünüyorum ama şu andaki haliyle e, mainstream'e yürümesi ve bahsettiğim sebeplerden dolayı federal düzeyde iktidara gelmesi şu an çok uzak bir senaryo.